Ali dayımız çok güzel tarihi bilgileri var, eski bilgileri, ondan faydalanmaya çalışıyoruz. Sağ olsun.
İçinde, Orta Rus'un içinde, Narman Osmanlı Devleti'nin içinde. Narman'ın dağında da Halit Paşa oturuyor. Oradan Rus böyle gelen de bu körpüde bizim köyün kor arabayla köçüyle kaçırlar. Çocukların, anaların kucağına alırlar, basırlar çünkü atırlar suya, basırlar. Bu Ali Rıza'yı anası öldürmesi diye suya atırlar, derler ki boğulmamış.
He, sağ çıkıyor.
Neyse. Senesini de burada Terzigil var. O adamı da burada ile yolun boyunda büyük taş var. Buradan keserler. Kanları 50'de 52'de hep gördük. Buradan Halit Paşa'ya evrak götürüyorlar. Bizim odada yazıyorlar. Burada bir kız ki üç beni yazayım da Halit Paşa'ya götür diyor.
Meso nene.
Diyor, Meso. Annenin başından topu attı, penegin ögünden yesir tuttu. Neçe analar da yavrusunu suya attı. Duysun Halit Paşa, duysun eşitsin, gece askeri yola düşürsün. Ersinegin ögü harman, harmanda okunur ferman. Neçe yiğitler de oldu kurban. Duysun Halit Paşa, duysun eşitsin, gece askerini yola düşürsün. Ekiregin bağından topu bağladı, penegin bağları gül ağladı. Neçe analar da yavru dedi ağladı. Duysun Halit Paşa, duysun eşitsin, gece askerini yola düşürsün.
Tarafları taş. İşte gördüğün lavaş gibi ekmek pişiriyorlar. Bir tanesini de şöyle tutalım da boydan bir görsünler. Tabii.
Bu fırının altı pik döküm. Etrafı taş, altı pik döküm. Öbürlerinden çok çok güzel ekmek pişer. Muhtarın hanımı ekmek açıyor.
Kolay gelsin.
Bakkal Cihangir Bey'in hanımı da pişiriyor.
Gelinlerime, hepsine öptüm hepsini.
kızlarım, Hangi bahçenin gülüne benzer. Bugün güzellerin seyrine vardım. Gül düşmüş
Yanına gideydim. Koyduğu yastığa başını koyaydım. Uyana uyana hallarını soraydım. Yavrularım adınıza ölüm, dadınıza ölüm, ölüm.
Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Sulu dağlar. Ben derdimi söylersem gök durur, bulut ağlar. Versin hepinize uzun ömürler versin oğlum.
Dayandım yavrularıma, dayanmıyor yürek. Bin altın demişler bir tanesine yavrularımın. Allah'ım sen beraberler.
Bunu yaracaksın buraya, yoksa yanmaz.
Tabii ne bak ya.
He.
Yavuz Alcan'ın merdivenini yapıyorum.
Motoru götürüyor.
Ormanlı köyünde.
Teras kata merdiven yapıyor işte.
He.
Demirden.
Hiç olmazsa yapıldığı zaman geleydin, değil mi? Tamam abi. Hacı.